Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mealim es-Sünnet-i Nebeviyye'nin dersine devam. Babu hükmül hirre. Kedinin hükmü. An Kebşe binti Ka'b bin Malik kânet tahte İbni Ebi Katade. Kebşe İbni Ebi Katade'nin hanımıydı. Enne Eba Katade dahal eve geldi. Sekebet lehu vaduen. Sekebet şöyle eline su dökmektir. Sekebet. Fecaet hirretun şeribet minhu. Bir kedi geldi, abdest suyundan su içti. Fe esga lehel ina. Esga demek şöyle tabağı eğiltti ki kedi rahat su içsin. Hatta şeribet içti. Kalet Kebşe ferraani enzur ili, ben de bakıyorum. Kale eta'cebine yebnete ahi. Hanım dedi, sen çok şaşırdın mı? Kultu naam, evet dedim. Kale inne Resulullah kal innaha leyset bin neces. Dedi kedi kesin necis değildir. İnnaha minet tavvafine aleykum ve tavvafat. İslam'da dedi tavvafindir. Tavvafin ne demek? Geziyor. Evin içinde bir, yani evin bir parçası. Şimdi bilim de bunu ispatlıyor ha. Hatta kedinin faydası var olduğunu biraz bilimde ilim ilerlediğini itikadındayım. Evet, bir gün bizim okulun dekanı vardı. Beraber bir yerde oturuyorduk. İsim vermek istemiyorum. Şam'da oldu. Beraber bir yerde oturduk. Kedi oradan geçti. Elini vermeyin dedi. Necistir dedi. Ben dedim bu sade okulu idare eder ya, ilmi tamamen unutmuş. Bunu bilfiil müşahede ettim. Demek adam ne kadar alim olursa olsun bazen ilimden uzaklaştığı anda çok şeyleri unutur. Babun el-bevl. Küçük abdest. An Ümeyme binti Rukayka. Kâlet kâne linnebi sallallahu aleyhi ve sellem kadahun min aydan tahte seririhi. Allah Resulü'nün bir kadahi vardı. Ağaçtandı. Serir demek onun tahtın altında oturduğu seririn altında kadah var. Kadah yani kes diyorlar, kadah diyorlar. İçinde su orada bardağın içinde su olsa kes diyorlar. Aradaki fark ha. Genel olarak kadah diyorlar. Tahtadan yapılan böyle bir bardak diyelim. Yebulu fihi billeyli. Küçük abdestini içinde yapar. Allah alem bazı özürden dolayıdır. Allahu alem.
Babul miyah. Miyah cem'u maydır. Ma, ma. Müfredi ma. Ama cem her şeyi aslına döndürür ha. Ma, miyahtır. Ve enzelna mines semai ma'en tahura. Semadan ma'e tahur. Allah diyor nazil eyledik. Sema dedi. Dikkat edin, semavat demiyor ha. Semavat dese belagate ve ilme ters. Kur'an'da semavat, Kur'an'da sema. Hangisi daha geniş? Sema daha geniş. Mafevk hepsi semadır. Allah fi semadır. Anlamayanlar, semavat anlayanlar küfür diyorlar. Allah fi sema dediği anda mekan demek değildir. Allah fi semavat olsaydı mekan olurdu. Evet, an Ebi Hureyre kâle se'ele raculun nebi sallallahu aleyhi ve selleme, bir adam sordu. Ebu Hureyre diyor. Kâle ya Resulallah inna nerkebul bahra. Nerkebu demek yani gemiyle biniyor. Böyle resmen binmek demek değil. Nahmilu ma'nel kalil minel may. Biraz da su da var kenarımızda küçük gemilere binerken. Fe in tevadda'na bihi atışna. Eğer o küçük suyla, az suyla abdest alsak su içemiyoruz. Atışna yeni susuz kalıyoruz. En fenetevadda'u bima'il bahri. Denizin suyuyla su, abdest alabilir miyiz? Allah Resulü şöyle dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Hureyre'ye cevap. Huve tahuru. Bahar dedi, deniz, derya. Tahurdur, çok temizleyicidir. Ma'uhu suyu. Demek abdest alabilirsiniz. Bir cümle daha söyledi. Ebu Hureyre sormadı. Dedi el hillu meytetuhu. Meytetleri de içindeki hayvanları da hepsi halaldır. İmam Şafii bundan da genel olarak mana tutar. Ebu Hureyre bir soru sordu. Allah Resulü iki tane cevap verdi. Çağrıcı da böyle olmalı ha. Mesela topluma bakacaksın, adam bir soru sordu ya, onu fırsat bileceksin, birkaç cümle daha söyleyip adamın ilmini fazlalaştırmak içindir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bazı bir soruya karşı bir iki tane, üç tane cevap veriyordu. Cehaleti tedavi etmek içindir. Bu da çağrıcılar için bir yöntemdir. An İbni Ömer Abdullah'tır. Kâle suile Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem anil ma ve ma yenubuhu mined-devabi ve-sibâ. Evet, su var. Bazının içinde devap, siba, yırtıcı hayvanlar girer. Bu sularla abdest alınır mı diye bir soru yönlendi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi. İzâ kânel mâ'u kulleteyn.
Su iki kullet olursa, evet iki kulleteyn, ha iki kulleteyn, kullet diyorlar. Böyle büyük şeyler, tabaklar diyelim. yüz litre, bazıları yüz on altı kilo derler. Ne kadar değil? iki yüz on altı kilo. yüz litre. Allahu alem öyle yapar. iki yüz on altı, yanlış söylemeyelim. Bir su düşünün. iki yüz on altı kiloysa lem yahmilil habese, pislik taşıyamaz. Bunun üzerine detaylı alimlerin detaylı şekilde tahlilleri vardır. Yarın da inşallah hayız meselesini fıkıh İslam'ı okuyalım. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.